Merhabalar Medya yirmi dört izleyicileri. Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Yanımızda değerli bir iş adamı e, Mehmet Bayraktar var. E, Sayın Bayraktar'a konuk olmamızın sebebi de e, Ankara'da gerçekleştirmiş olduğu yaklaşık üç yüz milyon dolarlık bir proje. WIA Twins değil mi efendim? Merhabalar.
üç yüz milyon T L, ben düzelteyim onu.
üç yüz milyon T L mi?
T L, evet, evet.
Peki düzeltiyoruz. üç yüz milyon T L'ye mal oldu bu proje. Biraz önce lansmanını gerçekleştirdiniz. Hayırlı olsun diyoruz. Efendim projenin maliyeti üç yüz milyon T L'yi buldu.
Evet.
Ne kadar sürede tamamlandı?
Ee, burayı iki buçuk senede tamamladık. Ee, aslında hani ciddi hızlı bir proje. Yaklaşık yetmiş beş bin metrekare burası. Ee, garajlar e, ve ortak mekanlar dahil olmak üzere. E, iki buçuk senede tamamladık.
İki buçuk senede tamamladı. Kaç kişi görev aldı bu projede?
Yani ortalama ortalama her gün iki yüze yakın insan çalıştı burada.
Evet.
Her gün, yani iki buçuk sene boyunca iki yüze yakın. Tabii bunun alt açılımlarını söylemeye hiç gerek yok. Demir alıyorsunuz, demir üretenler var. Onlar hiç o türevleri hariç her gün her gün e, bu kadar insan burada çalıştı, e, ekmek yedi.
Türevleri hariç diyelim sizin. Ee, tabii.
Yani hani bu çok bizim e, bizi en çok sevindiren kısmı aslında e, burası yani.
Efendim tabii katma değerde bulunmak, üretimde bulunmak, üretimi paylaşmak ülkedeki sizin gibi değerli iş adamlarının artmasını da sağlayacaktır.
Evet, evet, evet. Evet. Estağfurullah, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sayın Bayraktar, bu projede sizi zorlayan bir e, unsur oldu mu gerçekleştirirken? Mesela kredi kullandınız mı?
Ee, bu projemizde kesinlikle kullanmadık. Öz sermaye ile, e, öz sermaye ile yaptık. E, aslında çok e, mutlaka kullanmak gerekiyor kredi. Hani başka projelerimize kullanırız ama bu projede e, kullanmadan e, bitirmek nasip oldu. E,
İki buçuk sene bitirdiniz, kredisi, öz sermayeyle bitirdiniz.
evet, iki sene. Evet, öz sermaye.
Hayırlı olsun diyoruz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Efendim son iki sorum olsun. Birincisi, bundan sonra bu tür projeler var mı Türkiye'de?
Buyurun. E, şimdi Ank- Ankara'da e, Konya'da bir projemiz var. Ortak e, yaptığımız bir projemiz var. E, bunun dışında yine Ankara'da e, bir konut projemiz olacak. iki bin tane konut İncek'te. Yakında açıklarız herhalde. beş altı ay içerisinde açıklayacağız. Oranın plan projeleri devam ediyor. Bu plan projeleri bitirdiğimiz anda e, sizlere de bu konuda bilgi vereceğiz. E, hakikaten çok Ankara'nın en nezih bölgesinde, e, şehrin gürültüsünden uzak, içerisinde göletin olduğu, ondan sonra insanlar o gölette kayıkla dolaşabilir. Gerçek manada hani biz bunların e, simülasyon gibi yapsın, olsun istemiyoruz. Ben orada adam gerçek manada kayığına binsin ve balık avlasın. iki yüz dönüm bir arazi olduğu için buna imkan tanıyor. Böyle bir şeyi hayata geçirmek için çalışıyoruz. İnşallah e, yapacağız yani bunu.
Efendim son sorum demiştim. Son sorum geliyor. Başka alanlara, sektöre yönelmeyi planlıyor mu Bayraktar?
E, Bayraktar olarak şu anda biz e, enerji sektöründe var. İnşaatta e, Ankara, İstanbul ve yurt dışında işlerimiz var. Enerji sektöründe de e, çok hızlı değiliz ama hani yapmak istiyoruz. Yaptıklarımız var. E, Trabzon'da bir H E S bitirdik. İkinci bir H E S üzerinde çalışıyoruz. Bir de baraj projemiz var e, Güneydoğu'da. E, bununla alakalı e, lisans süreçleri e, devam ediyor. Ayrıca Allah'ın bize lütfetmiş olduğu güneşimiz var. Bu güneşi ben gereğince değerlendirmediğimizi düşünüyorum kesinlikle. Hani bir Almanya'ya bakarsanız bizim e, radyasyon oranı bizim e, Türkiye'nin yarısı. Yani bizim ortalama Türkiye'de bin sekiz yüz radyasyon oranımız. Orada dokuz yüz olduğu halde otuz altı e, bin megawattları var. Daha Türkiye'de kurulu güç şu anda elli. Biz on megawatt'a başladık.
Efendim, e, Sayın Bayraktar'a teşekkür ediyoruz. Başka konulara da dikkat ederek, işaret ederek hedef gösteriyor. Bayraktar İnşaat'ın temelini atan kurucusu Emin Bayraktar var. Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız efendim?
Elhamdülillah iyiyim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Sağlığınıza duacıyız.
Allah iyilik, sağlık, güzellikler versin.
Şimdi efendim böylesine bugüne geldik. Bu biraz önce e, firmanın yönetim kurulu başkanı olan oğlunuz yanınızda.
Evet.
Mehmet Bey, Mehmet Bayraktar lansman tanıtımını gerçekleştirdi. WIA Twins'ın ya da siz V Twins, V I
Bir bir.
Evet.
Twins'ın.
Evet.
Maşallah bunlar ülkeye çok önemli yatırımlar. Şimdi siz bu firmanın kurucusunuz. Kayseri'den geldim dediniz Ankara'da.
Evet. Evet.
Nasıl bir e, düşünceyle Ankara'ya gelip temeli attınız Emin Bey? Sizden alalım mı çok kısa?
Vallahi rica ederim. Şöyle ki biraz evvel ilkin değinmiştim. E, bütün arkadaşlar bizim gurbetçi. Biz de tabii arkadaşlara uyaraktan gurbete çıktık. Tabii bir hayalle çıktık. Efendime söyleyeyim, helaldan kazanıp büyümeyi istedim. Efendim gerçekten de çalıştık. Rabbil Alemin verdi. İnşaatlardan başladık ufak ufak derken boyuna büyüttük. Tabii evlatlar da olunca daha güzel aşama yaptık.
Ne mutlu size ki e, böyle bir düşünceyle Ankara'da yerleştiniz. Bugüne dayayan, e, temelini attığınız firma bugün böyle bir ölçekte, işte en son yaptığı e, firma üç yüz bin T L'lik bir yatırımla Türk ekonomisine katkıda bulundu.
Evet.
Benim asıl merak ettiğim konu şu. Şimdi tabii siz temeli attınız, çocuklar ilerletiyorlar.
Ben araya girebilir miyim?
Evet.
Buyurun.
Babam hayatımda tanıdığım en çalışkan insanlardan biri. Hala çalışır, hala bir şeyler üretmeye çalışır. Hiç boş durduğunu ben hiç görmedim. Şimdi sürekli ağaç dikiyor. Bakın bu çok önemli.
Ne mutlu.
Sürekli ağaç dikiyor.
Peki e, Emin Bey, e, Mehmet Bey'in haricinde çocuklarınız var değil mi efendim?
Var efendim. İki oğlum daha var.
İki oğlunuz daha var.
Bu ortancı. Evet.
Ortancası ODTÜ mezunuymuş Mehmet Bey, mühendis.
ODTÜ mezun. Evet. Evet.
Peki e, tabii e, mesela bundan sonrası için Türkiye'de ya Mehmet şu alana da yatırım yap diyor musun? O kendisi planlı olarak mı yapıyor?
Vallahi e, Elimden geldiği kadar diyorum ama biraz da yavaş gidelim diyorum.
Yani dengeli gidelim demek istiyorsun.
Dengeli gidelim, evet, dengeli gidelim diyorum tabii.
Peki. Emin Bey çok teşekkür ediyoruz.
Dengeli, yani yorum, rica ederim, rica ederim.
Ee, Mehmet Bey ilave etmek istediği bir şey var mı efendim?
Valla babam e, bu ailenin direği, Allah razı olsun. O e, ufkumuzu açtı. Biz de elimizden geldiği kadar e, geliştirmeye çalışıyoruz. Biz de babamın izinde onun kadar çalışamasak da çalışmaya gayret ediyoruz.
Ne mutlu size.
Ben, ben de oğullarımda gurur duyuyorum.
Buyurun. Dedi Emin Bayraktar, Mehmet Bayraktar babasının dev bir çınar olduğunu, bugüne gelmelerindeki en önemli sebep olduğunu ifade etti efendim.
Gurur duyuyorum, evet.
Türkiye'nin unsurları, Türkiye'nin özellikleri ortaya çıktı burada. E, büyük bir millet değerlendirebilirsek biz aslında e, WIA Twins'ın lansmanında tabii ki Mehmet Bey sonrasında bu firmanın temelini atan Emin Bey'in de fikirlerini aldık kısaca. Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim efendim. Allah razı olsun.
Biz de sizlere başarılar diliyoruz.
Bize size
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
başarılar diliyoruz. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.